Çocuklar neredesiniz? Size bir sürprizim var. Evet, geliyorum. Evet. Ne yapıyorsunuz?
Bu benim.
Durun kızlar, durun bir. <laughs>
Bu benim.
Tamam anneciğim. Bakalım bir sürpriz yumurtasının üzerinde neler varmış. Aa, <laughs> çok tatlı.
Benim de.
Hadi açın bakalım. Ama önce bir arkadaşlarınıza merhaba deyin.
Tamam ben. Merhaba arkadaşlar. Tamam ben.
Bir bak ya, bir bak ya. Anneciğim açamıyor musun? Sana yardım edeyim mi? Tamam. Ay, dur önce çadırını bir düzeltelim. Çadırını. Ay ay bunu açmaya çalış. Aa, Zeynep Ravza kardeşine yardım eder misin? Kardeşine bir yardım eder misin kızım? Tamam, sen kendi eşyalarını koy. Heh. Şimdi kardeşininkini aç.
Neredeydi bu?
Bulabiliyor musun? Ha. Hani teşekkür etmediniz kızlar?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Christmas. Bu
Sen de tek hamur mu çıktı Zeynep Ravza? Bakabilir, göstersene bir. Tek oyun hamuru mu çıktı? Aa, içinde bir sürü şeyler var. Ver ben kardeşininkini açayım, ver.
Açabildim.
Açabildin mi? Tamam, şimdi ver kardeşine. Ver kardeşine. Sende ne çıktı anneciğim? Bir bakayım.
Bak.
Hadi paketini de açın bakalım neler var mı?
Eski yüz çıktı.
Ya. Çok şanslısınız. Hadi bakalım.
Mi?
Önce oyuncaklarınızı bir kaldırın kızlar. Hadi bakalım. Oyuncaklarınızı kaldıralım. Topu da kaldır anneciğim.
Baba, baba.
Evet. Hadi bakalım. Bebeği de kaldırın. Şimdi hadi bakalım. Şimdi sürprizlerinizi açın.
Ben adamım neden?
Açamıyor musun? Zeynep sende neler çıktı?
Yüzük takmış.
Bakayım yüzüğüne. Tak da göster hadi anneciğim. Neyliymiş yüzük?
Ben adamım.
Mickey Mouse'lu mu?
Ben açayım.
Elini göster, elini bir gösterir misin bana? Elini göster Zeynep Ravza. Bakayım. Ya yüzüğün çok tatlıymış. Çok yakıştı sana. Şimdi kardeşininkini açalım. Ver ben açayım anneciğim.
Ya ben açayım.
Ver kızım. Sen kendinkilerini göster annem. Şimdi Esma Nur'un oyuncağını.
Oynamıyor. Bir tane yeşil, bir tane beyaz.
Evet.
Harfler.
Evet. Başka ne çıkmış?
Eski bu ne?
Harfler ve şekiller çıkmış. Esma'nınkine döküyoruz.
Esma'da hangi yüzü çıkıyor?
Esma'nın. Esma'da yüzük çıkmamış maalesef.
Bu ne?
Ne çıkmış?
Anne bunlar ne?
Evet, Esma Nur'da bir tane ninja kaplumbağa çıkmış.
Anne bunlar ne?
Bak Esma Nur. Evet arkadaşlar bakın.
Anne bunlar ne?
Onlar da dövme anneciğim. Bak ninja kaplumbağalar çıkmış.
Dövme.
Ve Esma bak sana çıkmış.
Ama bunlar bebe.
Tamam açacağız şimdi. Bekleyin kızlar.
Aa, ben de bu çıkmamış.
Hangisinden çıkmamış sende?
Bunda. Ama bende de şey yüzük çıkmış.
Bakayım.
Bak bak bende de yüzük.
Ekşi yüz çıkmış evet. Hadi ekşi yüzlerini açalım.
Bende de şey.
Önce ekşi yüzlerinizi açalım hadi kızlar. Hadi bakalım önce ekşi yüzlerinizi ağzımıza alıyoruz.
Anne bak bunları başka yerlere yapıştıracağız. Çünkü bu çok zararlı çocuklara.
Evet anneciğim çok zararlı dövmeleri kolumuza.
Ama geçici düğmeler yapabiliriz değil mi?
<laughs> Tamam.
Al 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 al.
Tamam koy oraya. Şimdi önce Esma'nın ekşi yüzünü veriyorum. Açmaya çalışıyorum. Esma aç ağzını geldi. Ekşi yüzünü al. Evet. Bak, ay, kameraya bak Esma Nur. Kameraya bakar mısın?
Anne benimki açıldı.
Şimdi seninkini açalım ver anneciğim.
Açıldı benimki açıldı.
Tamam aç ağzını. Nasıl güzel mi?
Benimki tatlı olmaya başlıyor.
Senin hiç yüzün buruşmadı. Neden? Seninki ekşi yüz değil miydi yoksa?
Ay güzel.
<laughs>
Ama tatlısına gelmiş.
İyi bakalım kızlar. Hadi arkadaşlarınıza bir hoşça kal deyin kapatalım.
Arkadaşlar.
Hadi öpücük atın arkadaşlarınıza bir de. <laughs>